Kanalımızdan günaydınlar, merhabalar, selamlar. Evet, yepyeni bir aya girdik. Aralık ayına girdik. O zaman hoş gel Aralık diyoruz. Bize güzel gel diyoruz. Evet, e, bazen düşünüyoruz da bazı insanlarla kırgın olma, küs olma sebebimiz aslında tamamen iyi niyetimizden kaynaklı. O zaman ne yapıyoruz? Bize kötü gelen insanları, hayatımıza kötü gelen insanları siliyoruz. Her yerden, rehberden silin, kafanızdan silin, kalbinizden, hayatınızdan tamamen silin. Ve güne güzel başlayın. Ben de diyorum bazen niye iştahsızım? Arkadaşlar, kazık yemekten yemek yiyemiyoruz. Öyle bir günlere geldik, öyle bir zamana geldik. Evet. Ee, ne diyelim o zaman? Hayat bu kadar üzerime gelme, yoksa dışarı çıkıp tavuk döner yerim diyorum. Anlayanlar anladı. Evet, herkese güzel bir gün diliyorum. Kendinize iyi bakın. Aralık ayı hepinize iyi gelsin. Hoşça kalın.